Ya oğlum bu arkada nasıl ne ara geldi oğlum, ses yok.
Bak nasıl finish atıyor bak. Bir orospu çocuğu. Mısır'dı.
Oğlum ben misafirim dedim.
Bak bak bot orospu çocuğuna bak, mermiye giremiyor Allah.
Yumrukla yumrukla yumrukla.
يلعن ام وطنك يا مصري. يلعن ام وطنك يا مصري. يلعن امك يا مصري. احطك جوات البيراميد.
Yemin ederim var ya, yemin ederim bu Mısırlar virüsten beter.
يلعن امك يا مصري. Üç küfür etsin.
Sen de kaç kişi aldın?
Üç, iki pardon.
Ee, biri nerede?
Gençler ben kaçar.
Yok.
Aynen orada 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 gördüm onu. Aa bu olan. Bu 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 bunların sonuncusu. <laughs> Esra'nın burnu yanlış frekans kanalına girdi. <laughs>
Ay, çok komiksin ya. Gerçekten harcanıyorsun sen buralarda.
Biliyor biliyor. <laughs> Öf, Ethem abi şovunu yapıyor yine.
Ay orada ne yapıyorsun? Sen vurmuşsun. Var.
Gördün gördün züppeyi gördüm bak nerede, açıkta, çok açıkta. Şarjör değiştirmiş, öldü o tam. Direkt ver finish'i ona.
Şey diyeceğim, bana biri sıkıyor ama nerede?
Abi sıkarken eğilme tuşunu kullanmayı unutma. Lan.
Ay ben onu bot sandım.
Yumrukla. Yumrukla sike anasını.
Lan.
Amına koy, niye direkt kulede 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 sağ kuleye çıkmış.
Piç yumruklama.
Sola gel sola. İyi bok yedin, iyi bok yedin, iyi bok yedin, iyi bok yedin. Lan bitirdiği için gurur duyuyor adam. Adamı finishleyince euro vermiyorlar. Pussun kafasını sikeyim bunun ben ya. Ben... Sus! Sen konuşma. Bu mu yani şimdi? Bak nasıl pusuyorsunuz.
<laughs> Ya of, sesleri bana gelmiyor. Bir gelse ya. Of, bunların sesi niye bana gelmiyor?
Anca pusarak vursun. Lan bu adam kuleden nasıl atladı? Tamam başka adam olabilir. Bak kuledeki bu olamaz. Bu herhalde. Hades. Olarak işte. Bu ne lan? Bot orospu çocuğu. Bir sıkamadı ki bu mermi arabaya.
İkinci kata çık, tamam mı? İkinci katın balkonundan burayı görürsün zaten nereye pusmuş diye. Araba arkasında mı? Başka yer yok. Alırsın Afro. Ay. Orospu çocuğu.
Ben bunu bozdum abi. Bekle abi.
Bende hala var.
Ben de geleceğim.
Watch out!
Silah yok bende abi, geleceğim.
Gidelim mi abi?
Ayhan çakayın detra bak. Evet evet.
Ben
Ayhan zelta be.
abi съборим съм.
Murat. İdom idom. Hem on altı buldum ben abi. Къде е точно той?
Не знам.
Той за Тарот. Abi aa, şey ben onu kaldırayım abi. Evet abi. Bilmiyorum. O mumya, mumya seti gördü ya, korktu ya o. Evet.
<laughs> Abi atlıyoruz yok.
Abi. Gördüm. Aldım abi, aldım abi, aldım. Bilin abi. Ayhan kaç
Чакай, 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 чакай.
Kaç Bayağı vurdu. Ya ante ante de kutuyu bıraktı. Abi nerede? Aa gördüm onları galiba. Nerede abi, işaret atsana. Aa bunun arkasında mı?
Bomba attılar.
Yok gelmez o bomba.
Kim attı?
Helal abi.
Lan.
Ay.
Abi nerede vuruyor lan?
Firavun seti budur. Buydu bu set Firavun. Bomba atacak. Abi bizi sisleyin abi. Ayhan ne an kurşun brat.
Kırk bir.
beş elli altı.
Ne anda tel altı?
Abi nerede?
Abi.
Ay yatmış ya. Firavun seti göre göreyim abi. Allah. Helal abi.